Allah. En hafif bu. Çok güzel. Sana hafif gelinlik gelmiş. Arkanda ben.
Sanmıyorum.
Nasıl bir gelinlik istiyordun sen?
Nasıl gelinlik istiyorum? Sade olsun dedim ama. Yani düş.
Sade. Kakaolu gelmiş. Nasıl?
Harika.
Ya annem bu işi biliyor. Uzat ellerini öne. Uzat. Haydi bakalım arkaya. Koş. Koş. İnanır mısınız? Defiledeyiz yahu. Ve geldik bu güzel kızların defilesine. İçiniz rahat mı?
Rahat. Rahat.
Kızları görmek için sabırsızlanıyor musunuz?
Evet. Yani. Evet.
Duyamadım.
Evet.
Duyamadım.
Evet.
O zaman Dilara geliyor. Berrin geliyor. Sinem geliyor. Dilara yürüyor. Tekmeleye tekmeleye kız. Sinem yürüyor. Berrin yürüyor. Dilara ve Sinem yürüyor.
Berrin yürüyor. Anam benim. Üç kızımız birden yürüyor. Buyurun efendim. Buyurun annem benim. Önemli değil anne. Büyük bir alkış. Ben hediye çiçek veriyorum, çiçekleri değiştiriyorlar.
Teşekkür ederiz.
Kiminkini yakalayamadım ben?
Benimkini yakalayamadın.
Yazık.
Bir daha atacağım.
At kız.
Ama tutacaksın.
At, dön arkanı.
Tutacaksın. Ama başkası tutmasın.
Dur, dön arkanı. Tamam, dön arkanı ya.
Sen söz ver.
Tamam.
Bakacağım ama.
Yakalandı.
Vay be.
Yakalandı.
Tamam.
Tamam, dön. Vallahi, vallahi tutacağım.
Bırakıyorum.
Vallahi dön, hadi. Tamam, tamam.
Vallahi dedim bak böyle kalır çünkü.
Tamam kız. Bak hatta çok değişik bir şekilde tutacağım. At.
Al.
Şöyle vereyim efendim.
Teşekkür ederiz.
Ve kızınızın yanına doğru gideyim. Neyi beğendin, neyi beğenmedin?
Çiçeğimi beğendim. Kendim seçtim onu.
Hı.
<laughs> Kolyemi çok beğendim.
Evet.
Ayakkabımı da beğendim de birinin şeyi yok, takmadınız onu.
Aa.
Evet. Hani takacağım dediniz.
Kız gözükmüyor zaten. Ben takacaktım, onu unutmuşum. Kız gözükmüyor zaten.
Tamam, takar mısınız? Şu an takmanızı istiyorum.
Bir saniye hemen. Onu bulamadım. Bir şöyle bilezikle bağlarız bu işi. Ha, gelinin halasından, amcasından.
Oldu bu iş.
Ha.
Ah.
Oldu bu iş.
Teşekkür ederim. Gerçek mi bunlar?
Gerçek tabii. Kız üzülme, gel sana da var.
Oley zengin ol. Ya ben üzülmüyorum. Ya vallahi üzülmüyorum, gerek yok.
Hepinize yetecek kadar var. Gel. Gel.
Şöyle taktıktan sonra şunu da şuradan
Takı dedikten sonra.
En sevmediği şey o.
şöyle çıkar.
Ama saçım.
Dur dur, bendesin, merak etme.
Eminim ona.
Dur. Bu çok karışık bir hal aldı ama bendesin. Hiç merak etme. Bunu ben çözeceğim.
Ay.
Ha.
Allah'ım ya.
Şunu... Bu ne uzun bir duvakmış ya.
Ümit Bey isterse yapar.
Çek. Ha. Ya bakayım.
Ya.
Altınlar kayboldu. Ha tamam. Oh! Müthiş.
Oldu.
Kız boş mu kaldı? Kız iki de sana takalım gel. Gel. Ha. Şimdi kız tonguç gibi ellerim var vallahi. Ha.
İşte bile.
Ha. Şimdi bilezikliler nasıl oynar?
Fena.
Bo ha, indir onları aşağı. Oyna bakayım bilezikli oynayışı. Oyna oyna. Oyna oyna.
Böyle oyna sen.
Böyle böyle. Ha. Ve şimdi de beşi bir yerde oynayışı. Görelim bakalım.
Ben çok rahat oynarım böyle.
Beşi bir yerde böyle.
Benim beşim bir yerden var, o yüzden çok rahat oynarım.
Ha öyle evet. Ha göstere göstere. Ha aferin. Ha. Bakayım ne güzel olmuşsun ya.
İyi. Ama teşekkür ederim.
Vallahi harika olmuşsun. Muhteşemsin ya. Beşi bir yerden çok güzel.
Teşekkürler. Öyledir.
Çok güzel olmuşsun. Neyi beğendin, neyi beğenmedin?
Gelinimi beğendim de sadece takıları fazla buldum. Ben çok takı takmayı sevmiyorum.
Ha, gelinliği beğendin mi?
Beğendim.
Bakayım bir.
Sadece şurası olmuş.
Müthiş olmuş gelinlik, harika.
Olmuyor. Evet.
Hakikaten fevkalade. O zaman ben de pembe masaya geliyorum.
Hoş geldin.
Oyna bakayım bilezikli.
Oynamıyor.
Sen oynat bilezikli, oynat. Oyna oyna. Müzik çalıyor. Evet. Komşuların gözüne sokacaksın onu böyle. Ha böyle. Aferin. Ha. Aferin. Peki neyi beğendin, neyi beğenmedin?
Ayakkabılarımı beğendim.
Ha, gözükmüyor bu tarafa, boş ver. Uzat. Ha, çok güzelmiş. Evet.
Onun dışında biraz fazla. Tacımı beğendim.
Evet.
Gelinlik biraz daha sade olsa daha iyi olurdu sanki.
Sade istiyorsun, anladım. Evet. Görmüş olduğunuz gibi kızlarınız fevkalade ve harikulade olmuşlar. Size gene zor olan görev düştü.
Evet.
Beğendiğiniz bir kızımızın ismini yazı tahtasına yazıyorsunuz ve yazan kapatıyor. Tamam mıdır? Kendi kızınız hariç. Kızlar çarka döner misiniz lütfen? Dilara Berrin Sinem. Dilara Berrin Sinem. Dilara Berrin Sinem. Yazan kapatsın lütfen. Kızlar dönebilirsiniz. Ve Nusret Hanımcığım önce neden?
Neden? Çok güzel olmuş, yakışmış.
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 beş yüz puanı hak etmiş. Ve bakalım kime gidiyor beş yüz puan?
Hak etmiş.
Berrin'e gidiyor.
Fidan Hanımcığım önce neden?
Neden? Ya çok duru su gibi gördüm.
Su gibi.
Çok güzel.
Su akar yolunu bulur zaten. beş yüz puan bakalım hangi suya gidiyor?
Bulur, evet.
Ve Sinem'e gidiyor. Güney Hanım neden?
Neden? Bilmem. Beğendim yani.
Beğendiniz.
Yani.
Hoşunuza gitti. beş yüz puanla yapıştırdınız.
Evet, hoşuma gitti. Hı hı. Evet.
Bakalım kime gidiyor? beş yüz puan. Dilara! Ve beş yüz puan pembe masaya, beş yüz puan sarı masaya, beş yüz puan mor masaya gitti.
Evet.
Ve bizim hediye çarkına üç masa birden geliyor. Kim geliyor sizden?
Senin mi?
Sizden?
Benim.
Sizden?
Ha sen git istiyorsan. Git git, sen şanslısın.
Ben mi geleyim? Tamam sen çek.
Kızımız dedi.
Kızlar mı geliyor sadece?
Kızlar gelsin.
Kızlar gel.
Beğenemedim ben.
Çevir bakalım ne geliyor. İteğini topladı.
İki elimle şey yapıyor mu?
Sağ elini özellikle şey yap ki böyle şıkırtı olsun.
İki elimle yapabiliyor muyum?
Tamam bak şöyle yapacağız, tamam mı? Çevirdikten sonra böyle şık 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 şık.
Tamam, şunu, şunu böyle bir şey sağlayayım şurada.
Şık şık şık, tamam mı? Hadi çevir bakalım. Şık şık. Ah evet. Bakalım. Derin dondurucu. Sıranın sonunda alayım seni güzelim.
İlk defa görüyorum.
Sen de çevirdikten sonra böyle yapıyorsun bak. Çevirdin. Şık şık şık.
Ya ben böyle böyle yapa bırak tükürdüm.
Tamam mı? Beşi bir yerde ama sen bu gerdandan sallayacaksın.
Tamam.
Çevir bakalım ne geliyor.
Varsınlar öyle çevireyim. Oo gelsin.
Ve saç kurutma makinesi set üstü olacak. Şıkı şıkını görelim. İşte bu. Sen de çevirdikten sonra şıkı şıkı şıkın var, tamam mı? Çevir bakalım ne geliyor. Şıkı şıkın. İşte bu. Sana da verdik. Set üstü olacak. Ve beşinci etaptayız. Yani kim daha becerikli? Ve geldik beşinci etaba. Kim daha becerikli'nin ilk oyununa. Efendim bu etapta görmüş olduğunuz gibi önünüzde tut şunları. Siz. Görmüş olduğunuz gibi önünüzde
Sizsiniz acaba.
O da bir şey Yoksul pijaması diyorlar ya.
pijimasyonlar var. Bu pijimasyonları siz lastiksiz halden lastikli hale getireceksiniz. Şimdi önünüzde, elinizde bir çengelli yine bir lastik var. Aynı şekilde sizin de öyle. Bunu buradan geçiriyorsunuz, bağlıyorsunuz ve ilk bitiren giyiyor. Sonra diyelim ki Dilara bitirdi ama Nusret Hanım hala yapıyor. Giydikten sonra anneye yardım edebiliyorsunuz. Ya da aynı şekilde anne kıza yardım edebiliyor. Tamam mıdır?
İlk iki pijimasyonu giyen bizden bin puan kazanıyor.
Okey.
Kazanmamız lazım.
Tamam mı?
Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Tamam.
Neymiş bunun adı?
Pijamasyon.
Neymiş?
Pijamasyon.
Ne?
Pijamasyon.
Neymiş?
Pijama, pijama.
Pijimasyon. Evet.
Pijama.
Al bakalım pijimasyonunu. Hazır mısınız?
Ver bakalım.
Hazırız.
Haydi başlayın.
Hadi.
bin iki yüz elli puan pembe masanın, yedi yüz elli puan sarı masanın, bin beş yüz puan mor masanın. Ve unutmayınız ki bin puan için yarışıyorlar.
Nereden geçeceğiz anne?
Hadi ben sana verdim.
Alın herhangi bir yerden mi?
Al
Nereden?
Haydi bu pijimasyonlar bugün giyilecek.
Aa,
Haydi.
Devam et, devam et. Çabuk orta bitirme. Verin çabuk ol. Hadi verin. Hadi verin çabuk. Hızlı hızlı it böyle. İt it it. Elinle çek gelsin.
Hızlı.
Çabuk ol.
Anne çabuk ol hadi.
Haydi hanımlar haydi. Hızlı olan kazanır.
Yavaş çek yoksa arkadan çıkar.
Bitiren pijimasyonu giyiyor.
Hadi çabuk çabuk çabuk.
Yavaş yavaş çek, fazla çekme.
Anne.
Çabuk ol. Ha. Verin ben sana verdim.
Anne bana ver, ben giyeyim, sen çabuk
Bravo
Tamam tamam.
Ben giyeyim.
Nusret Hanım. İlk pijimasyonu giyiyor.
Ya.
Haydi Fidan Hanım giydi.
Hadi canım çabuk ol.
Kızının pijimasyonuna yardım ediyor.
Anne anne ya.
Çok güzel oldu. Devam.
Yap yap yap.
Anne çabuk bana yardım et.
Çabuk çabuk yap.
Bir kez yap, bir kez yap, bir kez yap.
Tamam Hadi gidin.
Bak herkes yaptı, biz yapamadık. Ya bırak
Bir.
Bravo mor masa.
başlayacağım şimdi ya.
Giy, giy, giy.
Giyeceğim, giyeceğim.
Bitti.
Ya Allah, gafur gafur gafur.
Anne yoruldum.
Değil, gafur.
Sen niye yaptın?
Kız niye giyemedin pijimasyonu?
Anne benim
Bağlamamış ki. Yaptı.
Hay Allah'ım yarabbim.
Yaptı. Bağlamamış ki.
Ve şimdi seninki çıktı mı?
Ya bana bir yaptı. Benim küçüktü.
Çıkık pijimasyon.
Ucunu şey bırakmış.
Şöyle yanıma gelin.
Tam
Siz de pijimasyonu giydiniz.
Hayır giy.
Şöyle gelin. Şöyle.